Hocam şimdi tabii vaktimiz ilerliyor. Az da bir vaktimiz kaldı. O kadar çok soru geldi ki yani konuştuğumuz her konuyla alakalı. Yani entropiden tutun <laughs> o bana vahyedildikteki manayı izah ettiğiniz konular da dahil olmak üzere kabrini yaktılar dediniz.
Şimdi kabrini yakmadılar. Tabutunu.
Şöyle yakmak istediler naaşını.
Evet. Şimdi şeyden çıkarıldıktan sonra eyvallah.
Onu bir anlatın çünkü artık son 5 dakikaya girdik hocam, sıkıntı olmasın.
Tamam eyvallah.
O çok önemli yani.
Şimdi biliyorsunuz başlangıçta da bunu söylemiş. Yani benim kabrim olmayacak gibi yakın talebelerine.
Evet evet, eserlerinde var bu.
Fakat Bediüzzaman keramet tarafını kullanmayı kesinlikle reddetmiştir. Yoksa hayatında bir yıl keramet de var. Ama keramet üzerinden kendisine bir necabet var etmek istememiştir.
İstememiş, aynen.
Sürekli Risale-i Nur'a bakın demiştir. Yani bende bir şey yok kardeşim, ben bir hocayım. Ben bir evliya değilim, ben bir şeyh değilim. Ben size Kur'an'ı izah ettim. Siz ona yönelin demiştir. Yani keramet ile kendisini yüceltmek, kendisini kutsallaştırmak istememiş. Artı yani ısrarla kendisini kenara çekmiş. Çünkü ben bir faniyim, ben çürütülebilirim. Benim üstüme bir takım isnatlar, ifsatlar yapılabilir. Dolayısıyla benim etrafımda toplanmayın. Siz Risale-i Nur etrafında toplanın demiş. Şimdi bu zat yeni bir şey getirdi. Esasında Deccaliyetin karşısındaki en güçlü soluktu. Yani 1959'da şey diyor ki İnönü bizi Nurcular mağlup etti diyor. Ya Nurcu kim? 3-5 kişi.
Yani.
Ama müthiş bir felsefe var. Söylediği şu, bakın az önce de evden eksik kaldı. Bediüzzaman diyor ki inşallah buraya ne Rus girecek, ne aşağıdaki üstteki ateşler atlayacak. Buraya giremeyecek diyor. Çünkü diyor Risale-i Nur ve diğer çalışmalar burada iman ehlini yeniden çoğalttı. İmanları güçlendirdi. İmanları güçlendiği için de Anadolu adeta Nuh'un gemisinin konacağı bir Cebeli Cudi durumuna geçti diyor. Allah burayı muhafaza edecektir diyor. Eğer siz Risale-i Nur'a ilişmezseniz, yani bu şu demektir. Esasında bizzat sadece Risale-i Nur değil, Allah'ı ve tevhidi aktaran çalışmalara, çabalara ilişmezseniz, dokunmazsanız buraya bela ve musibet sıçramayacaktır. Buraya Rus da giremeyecektir diyor. Şimdi bazen bana soruyorlar, bu savaş bize sıçrayacak mı?
Evet,
Hayır. Biz sıramızı savdık kardeşim. Artık Batı bu hesabı verecek. Ateş o tarafa doğru gidecek eninde sonunda. O tarafa doğru gidecek. Biz bugüne kadar bütün ateşler, bütün toplar bizim mahalleye atıldı. Artık oraya gidecek. Dolayısıyla da yani Bediüzzaman'ın ortaya koymuş olduğu tarz, biçim bu memleketin aynı zamanda korunmasını da sağlayacak bir şeydir. Bunu Deccal'ın çalışanları da biliyorlardı. Yani o da kendi karşısındaki en büyük hasım olduğunu biliyordu. Yok etmek istediler. Biliyorsunuz Urfa'da vefat etti. Mezarı da belli. Halil Rahman'ın civarında orada bir yere gömdüler. Sonra 60 ihtilal oldu ve oradan onu alıp götürdüler. Orada bilfiil çıkarma işleminde görevli İhsan Baki diye bir abimiz vardı. O anlatmıştı.
Dakikalarca tabutuna, yani tabutunu orada bıraktılar. Uçağa sığmıyor çünkü tabut. Dakikalarca fuel oil döktük üstüne, yakmaya çalıştık. Dakikalarca 4 saate yakın tabutunu bile yakamadık diyor. Paniğe kapıldılar diyor. Apar topar bir uçağa bindirdiler, götürdüler. Nereye götürdüler? Kimisi diyor ki denize atıldı.
Deniz, yani denize bile attığı gibi şeyler.
Kimisi diyor ki şöyle oldu.
Yani evet, bir sürü
Bu Allah ile Said arasında bir şeydir. Ben bilmiyorum ama bunun denize atılmadığı, işte Isparta'da bir yerlerde metfun olduğu bilinmediği biliniyor. Ben şöyle diyorum. Bediüzzaman'ın bir kerametine rejim şeylik yaptı. Hizmet etti. Bu kadar.
hizmet etti. Çünkü o hakikaten söylüyor, eserinde yazmış.
Beni çok da rahatsız etmiyor bilinmemesi. Çok da hoşuma gidiyor.
Yani
Yani mezarının olmaması fevkalade güzel. O da zaten Risale-i Nur'a bir şeydir. Geçenlerde bir şey vardı. Bir dağda bir çam vardı. Üstad üstüne çıkıyormuş. O çamı da kesmişler. Ben ona da sevindim.
geçenlerde yeni mi kes?
Yani 5-6 sene.
Nerede? Barla'da nerede?
Ya işte bir çam dağında şey yok muydu? Katran dağında üstüne çıktı, yazları üstüne çıktı kaldı o çam.
Ha evet, meşhur.
Gitmiş birisi onu kesmiş.
O, ya bir hatıradır yani.
Ha yani şimdi ha tamam çok güzel. Şeydeki çınar çok güzel. Yani orada sarıldı Barla'da gidip kardeşim nasılsın diye o çınarla biliyorsun hani evinin yanında sürekli zikreden bir çınar. O çınarın şimdi o dalları falan çok kurumuş. Geçen ben de orayı ziyaret ettim. Üstad ona ikinci kere de Barla'ya geldiğinde o çınara selam veriliyor. Sarılıyor kardeşim diye.
Anladım.
Saatlerce sohbet edip ağlıyor. Onunla şey vardır böyle yani. Şimdi almışlar gömmüşler. Ona dair hatıratları imha ediliyor. Edilsin. Ortada 6000 sayfalık bir eser var.
Eser o niye imha edilmedi?
Zaten derdi de o.
Yani bu asıl soru bu aslında. Yani dönemin rejimini biliyoruz.
Evet.
Darbe olmuş. Yani
Bence rejim, bak şimdi burada da
hani eser, yani bir adama yapacağın en büyük kötülük onun fikirlerini yok etmek.
evet.
Yani eserini yok etmek. Sen tamam Kur'an'a karşı açılan savaşı asla kazanamayacaksınız. Bunu biliyoruz.
Evet.
Ama bu tür çalışmalar üzerinden yani
Ya kendisini de öldüremediler 17 kere.
tabii şeyler var.
Ya 17 kere zehirlendi.
Zehirlenme olayı var.
Yapılamadı. Evet. Dolayısıyla bak açık ve net söylüyorum. Önümüzdeki çağ bu adamın fikirleri ağırlık koyacak.
Daha anlaşılabilir olması gerekiyor.
Yazın. Yazın. Yok anlaşılabilir.
Yani şu manada dili, anlatımı,
Bizde anlaşılmıyor. Ya bizde anlaşılmıyor. İngilizce'de çok rahat anlaşılıyor.
ya anlayan anlıyor diyorsunuz.
Arapça'da çok rahat anlaşıyor. Burada da bunun bir şey olacaktı. Yani bir caydırıcısı olacaktı. Bu kadar kıymetli, sana ahiretini kazandıracak eserler ve deliller taşıyan bir kitabın caydırıcı bir tarafı olacaktır muhakkak. Bir arkadaşımız vardı, askeri lisede okuyordu, benim yanıma gelirdi. Yemin ediyorum 1,5 hafta içerisinde hem dilini çözdü hem şey yazdı. Yani Risale-i Nur Eğer kendini teksif edersen bir müddet sonra, çünkü yani öyle kelimeler kullanıyor ki biri diğerini tefsir ediyor zaten, izah ediyor. Ama diğer dillerden, Arapçadan okuduğunuz zaman, Farsçadan veya İngilizceden okuduğunuz zaman, Rusçadan okuduğunuz zaman hiç bir sorun yok. Onlar bizden çok daha iyi anlıyorlar.
Sizin şeyiniz var mı? Bununla alakalı mesela bir düşünceniz, Bediüzzaman'ın eserlerinin hani işte atıyorum Hastalar Risalesi, işte İhlas Risalesi.
Neyle ilgili? Şimdi bir de bunu, evet. Zaman zaman farklı baktığım oluyor.
Yani böyle ben yazayım Mehmet Ali Bulut işte hani ne anladım bu eserden? İşte lemaların şu.
Şimdi böyle bir hay o tarzda mesela abiler de bunu söyledi. Rahmetli mesela Fırıncı abi bana bunu söylemiştir. Birinci abi bunu söylemiştir. Ben zaman zaman giderdim.
Onu da soracaktım.
Yok, teşekkür ediyorum.
Yani ileri gelenleriyle de hukukunuz nasıldı vesaire gibi.
Ya ben onlarla yani şey yapardım mesela, giderdim, ben burada bunu böyle anladım derdim.
Talebelerle. Ha, İstişare ederdiniz.
Mesela Emirdağ Lahikası'nda şeylerle hasbihaldir bir şey bahsinde açık ve net bir şekilde mesela Selamet ve Saadet partileriyle rejimin arasındaki kavgaya temas ediyor o mektupta. Diyor ki 5 sene sonra 50 sene sonra gelecek. 1947'de yazdığı mektupta açık ve net 28 Şubat sürecini o kadar enfes anlatıyor. Ama işte dediğim, eğer kelimelerini siz Bediüzzaman'ın kelimelerini tahsih etmeye kalkarsanız o kalkıyor. Diyor ki efendiler diyor, 50 yıl sonra bu memleketi bütün bütün batırmak, İslamiyet ile bağlarını kesmek için gelecek olan darbeyi durdurmak için ben 20 yıl önce siyasetle meşguliyeti bıraktım. 1940'da bunu söylüyor. 40'ta yani 20'de ben siyaseti bıraktım ki 1990'da 97'de ortaya çıkacak halde sözüm geçerli olsun diye ben din ile siyaseti birbirinden ayırdım. Ben sadece din ile meşgulüm. Orada diyor ki siz niye bizimle mübareze ediyorsunuz? Saadet ve selameti mesele ediyorsanız diyor mübarezde, saadet ve selamet meselesi ise bu diyor. Katiyen size söylüyoruz ki bunlar sizi ilgilendirmez diyor. Yani o gün saadet ve selametin problem yapıp bunlara böyle bir dayatma geleceğini söylüyor. Ben buna dayanarak 1995'te iki tane yazı yazdım. Bunlardan bir tanesi 1417, bir tanesi de Kargaşa. 1417'de duruyor tabii.
Yazıların başlığı.
Yazıların başlığı yeni sayfada yazmıştım. 1417'de tabii ben onu bilmiyorum. Onu söylediğine bakarak 1996 ve 1997'ye tekabül ediyor 1417. 1417'de dahilde bir kargaşa geleceğini ve bu kargaşanın Müslümanların elindeki parayı dahi şaibeli hale getirebilme ihtimali bulunduğunu yazdım. 1417.
Çıkarsama yaptınız.
1417. Sen bunu kargaşa diye de bir şey yazdım. Kargaşayı da şunla yazdım. Saadet ve selamet tabiri geçiyor. O yazıda duruyor. Dedim ki büyük ihtimalle Saadet Partisi, o zaman Refah Partisi ya birinci parti olacak ya iktidar olacak. Bunu bahane ederek bu kargaşayı çıkaracaklar. Bunu seçimden önce yazmışım yani. Ama
Yani siz oradaki maksadı çıkarsamalar üzerinden bir yorumla eyvallah.
üstadın tabii ki o kadar çok şeyler var ki bugüne kadar verdiğim uçlar, Yani bu tarihte bu olacak, şu tarihte bu olacak.
Hep Said Nursi kaynaklı.
%99'u.
Anladım.
Evet, Risale-i Nur'da uç gösterilmiş. Ben onun üzerine onu teksif ediyorum. Ama Risale-i Nur'un temeli iman kurtarmaktır. Ve bu memleketi anarşistliğe düşmekten korumaktır. Ve dahilde ve hariçte gelecek bela ve musibetleri ref etmektir. Hatta birçok yer diyor ki asayiş kuvvetlerinin yanında yer alınız diyor. Bu memlekette, bu topraklarda, Anadolu'da meydana gelecek her türlü asayiş, bozucu hal, her türlü kargaşa dinin, milletin ve devletin aleyhine olacaktır diyor.
Allah.
Siz daima diyor asayiş güçlerinin yanında yer alın. Müsbet hareket edeceksiniz. Menfi hareket yoktur. Bizim diyor, biz diyor muhabbet fedaileriz. Husumete vaktimiz yoktur. Şimdi bunu biz nur talebelerinin de bunu doğru anlamaları lazım. Şimdi yeniden o klasik yaklaşım o kadar ağırlık koymuş ki 1400 senelik klasik yaklaşım, yani Ebu Suud Efendi yaklaşımı, efendim işte diğer o Taşköprülü yaklaşımı, bunların yaklaşımı öyle bir klasik mantık var etmiş ki biz başka şekilde düşündüğümüzde dinden çıkacağımızı zannediyoruz.
Anladım.
Bütün vakıf abilerim demeyeyim bütün, beni affetsinler, ekseriyeti neredeyse işi yeniden tarikat havasına soktular. Halbuki Bediüzzaman bir ahrardır. Hayatın içindedir. Üç tane sait var. Birincisi talebe-i ulumdur.
Eyvallah.
İkincisi Risale-i Nurlar yazdıran bir zattır. Üçüncü devrede ise İslam ile siyaset çizgisinde tavırlar ortaya koymuş bir insandır. Bunu görmek lazım. Yani bunları da görmek lazım. Bu vakit, bu şey hayatı evrildiği zaman, bak net ve açık söylüyorum. Önümüzdeki 100 yılı belirleyebilecek bu iman hareketidir.
Anladım.
Bu iman hareketi bize güçlendiğinde, diyor mesela Ayasofya açan diyor iki tane ordu kuvvetinde şey olacaktır. Ya Allah'ını seversen, şimdi şu anda içinde bulunduğu şu Türkiye'nin bu kadar yokluklar var, bu kadar çaresizlikler içerisinde şu meselede üstlendiği misyona bak.
Değil mi?
Evet, çaresizlik içinde bunu yapamaz.
Yani o ordular bir araya gelse yapamayacağı şeyleri bir takım hamlelerle.
Ha, zaten işte bunu görmek lazım.
Anladım.
Bunlar ilahi teyitlerdir. Evet. Şeyde mesela Samuel kitabını okuduğunuzda diyor ki Talut'a Allah iki kere teyit verdi. Davut'a teyit verdi. Allah bir insana teyit vermezse, Allah bir insana yardım etmezse, Allah ona yardım etmezse hiçbir noktada galip gelemezsin. Ama Allah'ın yardımı da varsa dünyalar üstüne gitse bastıramazsın.
Kesin.
Dolayısıyla bu milletin, Allah'ın teyidi bu milletin üstündedir. Çanakkale bunun ilk şeyiydi. 15 Temmuz da ikincisiydi. Bu devam edecek. Çanakkale'nin köprüsüne gelince, bugüne kadar Kur'an'ın önünde bağlayacağım.
Onunla Bağlayalım hocam. Eyvallah.
Kur'an'ın önünde bugüne kadar Kur'an'ın bütün insanlığa ulaşması, Kur'an'ın bütün insanlığa ulaşmasının önünde maniler vardı. 8-9 mani vardı. Bu maniler iletişim unsurlarının çoğalması, papazların veya din adamlarının toplumlar üstündeki etkisinin azalmasıyla insanlar kendileri istedikleri zaman bir dinin esaslarını araştırıp karıştırıp öğrenebilecek duruma geldiler. Şu anda Kur'an'ın önünde bizim kötü ahlakımızdan başka bir engel yoktur.
Engel yok. Bravo.
Bizim bu kötü ahlakımız da inşallah ortadan kalkacak. Şimdi bir ilk geçen doğudan batıya geçen Darius'tur. İkinci geçen Süleyman Şah'tır. Şeyin oğlu, Orhan Gazi'nin oğlu.
Orhan Gazi'nin oğlu.
Süleyman Şah. Nasıl geçtiler?
Bu Çanakkale
Geçtiler. Çanakkale'nin arkasında en büyük şey yapan, yatırım yapan, biz kabı pek görmeyiz ama Sarı Saltuk'tur. Baba neydi o? Saltuk Baba, Sarı Saltuk Baba. Bu Bektaşi geleneğinden ama bizim bugünkü şey gibi anlamamak lazım. Bizim bugün Aleviler biraz ateizme yaklaştılar.
bir kısmı evet.
Evet, bu Taptuk Baba gibi, Sarı Saltuk da öyle enteresan bir adamdır. Şeye geçiyor. O zaman Aydınoğlu Umur Bey var. Bu gemileri olan birisidir. Yani biliyorsun biz Türkleri denizle tanıştıran Çaka Bey'dir. Ondan sonra Aydınoğlu Çaka Bey, arkasından da Umur Bey'dir.
Çaka Beyler, Aydınoğulları. Onların filoları var hocam.
Umur Bey bu işte kelekleri var. Çalıştırıyor şeyle Çanakkale Boğazı'nda. İlk defa Süleyman Şah'ın askerlerini oraya geçiren odur.
Eyvallah.
Süleyman Şah'tan önce 1306'da Selçuklu Sultanı şeylere, Katalanlara yardım etmek için 2000 tane asker karşı tarafa gönderiyor. Şey olarak gönderiyor, gemilerle geçiyorlar. Bu günler gidiyorlar, Katalanlara yardım da ediyorlar. Sonra tekrar dönerlerken Cizvitlerin ihbarıyla Cizvitlerle Bizans bunları Çanakkale'de, Gelibolu'da yakalıyorlar ve imha ediyorlar. Gelibolu enteresan bir yerdir. Bizim batıya geçiş noktamızdır. Şimdi birinci geçiş, yani Türkler bizden önce geçtiler. Mesela şeyden önce Kuzey Karadeniz üzerinden gelen şeyler var. Kumanlar var, Kıpçaklar var, Bulgarlar var. Bunlar hepsi Macaristan dediğimiz Hunlar var. Yani Hun Macaristan demektir, Hungarya.
Türklerden önce bu bağlamda hani
Evet. Bu var zaten, orada var. Biz oraya geçtiğimizde işin kolay olmasının temelinde bu Türkmenler var. Yani bunlar Türkçe konuştuğumuzu görerek ciddi yardım ettiler. İkincisi müthiş bir deprem olmuştu. Batı kendi derdine düşmüştü. Biz Gelibolu'dan girdik. Osmanlı bir büyük imparatorluk olmadan önce bir Balkan imparatorluğuydu.
yani.
Biz bunu unutmamamız lazım. Batıya iman ve ihtida buradan gitti. Şimdi bu Çanakkale Köprüsü